Selamlar arkadaşlar. Miele marka elektrikli süpürgemizin şimdi filtrelerini değiştireceğiz. Yıllar önce BİM'den almıştık. Şöyle gösteren modelinde. 600 TL almıştık, o şekilde hatırlıyorum. Çok sorun olmuştu. Yıllar önce video çekmiştik. Çok sorun olmuştu. Şimdi filtrelerini birlikte değiştirip görelim. Hatta eşiyle kavga eden bile vardı. Şimdi evet.
Toz torbası. Bu iyice doldu. Video çekeceğiz diye bekledim. Şimdi toz torbası bu şekilde çıkıyor.
Evet.
Ayrıca toz torbanın arkasında bir tane böyle bir filtre var. Filtre gibi bir şey.
Bakalım.
Bunun
Evet.
sitesinden aldığımız şey de şu şekilde geliyor. Bunu böyle keseceğiz. Buraya takacağız.
Miele.com.tr'di, doğru mu?
Aynen.
Tamam.
Miele.com.tr'den bu şekilde. 8'li 16'lı aldığınız zaman böyle şeyler geliyor.
Biraz pahalı şu an ama biz yıllar önce almıştık.
Filtreleri falan geliyor. Neyse. Bunu da çıkarttım, buraya koydum.
Şu an bayağı pahalı.
Diğeri nasıl çıkıyor buradan?
Dur. Dur bekle bekle bekle.
Göster.
Evet. Yukarı doğru mu itiyoruz?
Yukarı doğru itiyorum. İki taraf. Bir buradan ittim, bak burası çıktı.
Evet.
Burayı da çıkarttım.
Evet.
Böyleyken buradan çektim bunu. Simsiyah.
Evet. Gördüğünüz gibi buradan hava üflüyor da.
Aynen, dışarı giden hava buradan gidiyor.
Ama şurada biraz pis gibi. Orada biraz ıslak mendille silinebilir.
Sileceğiz orayı da.
Evet.
Bir de bak buradan hava çıkıyor.
Tamam.
Bak buraya.
Tamam.
Buraya bir de kapatayım. Bak şimdi. Dur. Hava buradan çıkıyor ya. Bir de bunu göster şurayı da.
Tamam, gösteriyor.
Burada da ayrı bir filtre var bak. Bu da yıkanıyor.
Ha, yıkıyoruz, kurutuyoruz.
Aynen.
Tamam.
Silelim orayı, bekle.
Evet, ıslak mendili aldık geldik. Şimdi nasıl yapacağız bir gösterelim.
Bak şimdi buradan filtreyi aldık. Filtreyi buradan aldık.
Tamam. Okey.
Bunu buradan çekiyoruz sadece.
Tamam.
Bunu böyle aldık. Bunun arkasını sildik. Sonra içini göster. Komple motordan çıkan toz mu bu ne?
Evet. Toz moz. Yani toz.
Şöyle bir şey.
Yani mümkün olduğu kadar çok da ıslak olmamak şartıyla.
Burayı siliyoruz.
Sil abi, bir tarafa da sil. Şuraya sil. Evet arkadaşlar. Şimdi hava çıkan yeri temizledik. Şimdi. Evet. Temizledik, daha sonra kuruladık.
Aynen.
Çıkan görüyorsunuz ıslak mendil simsiyah oldu.
Bak burada işaret var. Şu işaret buraya geliyor.
Tamam.
Şurada makas işareti var. Bu diğer modeller için. Bu tamı tamına tam sığıyor bu hava filtresi bunun.
Tamam. Harika. Adamlar onu bile düşünmüş.
Bunu taktık.
Evet.
Bunu böyle aldık.
Şu şekilde. Şu tutamaçları yukarıda oluyor.
Evet. Tamam.
Şuraları da bir daha silelim.
Tamam. Tak ya. O kadar da değil.
Tak.
Video uzamasın. Takalım. Evet, şu yerlerini görüyorsunuz zaten.
Taktık. Şimdi şuradan ittiriyorum. Buraya tık tık oturuyor. İki tane çentik var.
Tık tık, tamam.
Sonra da buradan bastırıyorum aşağı doğru. Oturdu. Bitti.
Tamam. Zaten sağlam arkadaşlar. Öyle çıt kırıldı makine değil. Yani ne yaparsanız yapın kolay kolay, yani sağa sola da çarparak da kullansanız hiçbir şey olmuyor.
Aynen.
Kaç yıl oldu biz alalı? 4 yıl oldu mu? 4 oldu.
Oldu.
4.
Bayağı oldu.
BİM'den 600 almıştık arkadaşlar. Düşün yani.
Şimdi buradaki filtre çıkarttığımız şuydu. Şimdi çıkarttığımızın boyutu bu.
Evet.
Şu şekilde. Bu elimizde aldığımız filtre şu şekilde. Bunun boyutu şuna denk geliyor. Yani tam şey yaptığımız zaman zaten şurada makas işareti var.
Tamam. Tamam.
Burada da yazıyor. Bizim model ne? Klasik C1. Eskiye göre kes diyor bunu.
Tamam abi.
Yani ikinci sıradakine göre keseceğiz bunu.
Evet.
Keselim.
Çok fazla sorun oldu. Ta bugüne kadar kaldı. Keşke daha önce çekseydik. Hatta bir ablamız eşiyle tartışmıştı.
Şimdi kestik.
Takamadı diye.
Bunu buraya yönünü hatta şöyle dışarı vererek koydum.
Tamam.
Bunu basit.
Bu da motora toz gitmesin diye.
Aynen, bu havayı aldığı yer.
Motoru koruyor. Tamam, okey.
Buradan çekiyor. Zaten buradan şey. Şimdi toz torbamızı da aldık burada. Sıfır toz torba. Hiçbir şeyini ellemiyoruz.
Tamam.
Bunu böyle buraya koyuyoruz.
Arkadaşlar bu çok kaliteli bu torba. Şimdi pazardan daha ucuzunu alabilirsiniz. Buna uyumlu vardır. Bu semt pazarlarında.
Şuradan taktığımız zaman bu zaten buraya geliyor ve bitiyor.
Tamam. Tamam. Şimdi olay bitti mi, bu mu?
Bu kadar. Şimdi bunu da kapattığımız zaman zaten bunu da alırsak yani takınca zaten bu delik açılıyor.
Tamam. Tamam.
Buradaki delik.
Çektiği zaman bak açacak zaten ha.
Çekince kapanıyor. Takınca o delik açılıyor öyle.
Aynen. Yani gördüğünüz gibi kaliteli mal. Hiçbir şey olmuyor. Evet.
Tamam, bunu böyle koyalım.
Umarım arkadaşlara yardımcı olmuşuzdur yani.
Kapattık.